Kendisinden alacağımızın notlarını da sizlerle paylaşıyoruz. Sayın seyirciler, İ M K B Başkanı halka arz teşviklerinin etkisiyle bu yıl onun üzerinde KOBİ'yi borsaya bekliyor. C N B C'ye konuşan Hüseyin Erkan, üç ila dört KOBİ'nin yakın dönemde halka açılmak için hazırlık içinde olduğunu açıkladı.
KOBİ'lerin halka açılmasını teşvik amacıyla KOSGEB Aracı Kuruluşlar Birliği, S P K ve İ M K B'nin imzaladığı protokol meyvasını veriyor.
Bir şirketin halka açılma çalışmaları devam ediyor şu anda. Ee, yine G İ P'e gelecek, gelmek üzere. Ee, üç dört tane şirketin e, ciddi olarak bizden bilgi aldığı ve şu anda hazırlık içerisinde olduğunu e, duyuyoruz. Gelecek olan teşviklere ve e, gelişmelere bağlı olarak e, ben e, KOBİ'lerde de onun üzerinde e, bu sene e, olacağını tahmin ediyorum.
İ M K B Başkanı Erkan, protokol kapsamında KOBİ'lere vergi dahil başka teşvikler gelebileceğini açıkladı. Erkan, bazı halka arzlardaki ertelemelere rağmen iki bin on birde yirmi beş otuz halka arz ve on milyar liranın üzerinde gelir beklentisini koruyor.
Zaten şu ana kadar altı oldu. İki tanesi bu, bu hafta ve önümüzdeki hafta zaten geliyor. BİMEKS ve Kiler Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Onun haricinde e, çalışmalarını sürdüren birkaç şirketimiz var. Bizde başvurusu bulunan e, on altının üzerinde şirket var.
Erkan'a göre tahvil ihraçlarından elde edilecek gelir, hisse halka arzlarından sağlanacak gelirden daha yüksek olacak. Erkan, hisseye dayalı opsiyonlarla ilgili Mayıs sonuna kadar altyapı çalışmalarını bitireceklerini ancak bu konuda taraf olmadıklarını söyledi.
Öyle veya böyle e, Türkiye için doğru kararın e, çıkacağına inanıyoruz biz. E, burada e, e, adres burası da olsa bir başka yerde olsa e, biz e, birlikte çalışabileceğimiz bir e, sonucu en azından yaratmaya e, çalıştığına inanıyoruz e, S P K'nın.
İ M K B'de sekiz Ekim'de hayata geçen emir iptali, fiyat adımlarının daraltılması ve işlemlerde aracı kurumların görülmemesi gibi uygulamaların etkisi olumlu olmuş. Sonraki dört ayda işlem hacminin yüzde altmış beş arttığına, dalgalanmanın ise yüzde on beş azaldığına dikkat çeken Erkan, önlemlerin etkisiyle İ M K B otuzdan İ M K B yüze yüzde beşlik bir işlem hacmi kayması olduğunu kaydetti.
S